Abidesi ve Hürriyet kahramanları ile ilgili bilgiler ve anıtlar yok. Türk tarihi ile ilgili de anıtlar var. Görüyorsunuz. Bilge Kağan yazıtı. Orta Asya'daki yazıtların aynısını buraya yapmaya çalışmışlar. Plastik malzemeyle. Malzeme kaliteli, ben baktım, elledim yani. Tonyukuk yazıtı, Yenisey yazıtı, Kültegin yazıtı. Burada da bizi üç tane heykel karşılıyor. Büyük heykeller. Biri Hector, atlı olan Fatih Sultan Mehmet ve sağ taraftaki Mustafa Kemal Atatürk.